Gene hoşgörsen olmayayım, buralar okuyarız.
Keşke, keşke.
Ya.
Allah'ın hidayeti, rahmeti bizimle olsun. Nene Sultan'la beraberiz. Allah bize üzerimize rahmet yağdırsın neneciğim. Nur yağdırsın. Geldik gidiyoruz dünyaya.
Servisi o da gelir inşallah, inşallah. Buralar, buralar okuyacağız burada. Burada okuyarız.
He, inşallah neneciğim inşallah.
Ya. İnşallah.
Burada çocuğuna, oğluna bir şey demek istiyor.
He?
Oğluna selam vermek istiyorsan söyle.
Sıra?
He.
Ma ya sıra ma. Niye istemiyorum?
Burada seni görecek ha. Sen burada selam versene, seni görecek inşallah.
Ben sıra verin.
He.
Ya.
Tamam. Allah cennetini alsın inşallah. Rahmet yağdırsın.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Ne diyorsun insanlara öğüt vermek istiyor musun?
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah cennetini alsın.
Ya.
İnsanlar bir şey söyle, bir öğüt ver. Öğüt alsınlar inşallah.
Hı.
Bir şeyler var. Onlara nasihat ver, nasihat. Var mı nasihatın?
Ah, inşallah.
Sen dünya hayatı nasıldı? Geldi geçti. Ne anladın?
Ah, ho, ho. O.